Tabletle birlikte nasıl çalıştığım hakkında bugün yepyeni bir kampa daha başlıyorum. Gerçekten yoruldum. Aslında bir günde hani on iki soru çözmek bayağı basit. Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni video. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir T Y T çalışma günlüğüm çekiyorum ve bugünkü videomuzun ana konusu da aslında tabletle birlikte nasıl çalıştığım hakkında. Bunu birkaç kere sormuştunuz çünkü e, tabletimi görmüşsünüz. Çünkü Instagram'da da paylaşıyorum işte yolculuklarda falan dizi izlerken. Ama peki ders çalışırken nasıl kullandığımla alakalı bir video çekmek istedim. Tekrardan bir T Y T çalışma günlüğü çekiyoruz. E, Tekrardan kırk dokuz günde T Y T matematik kampına da devam ediyoruz. Şu anda problemlerdeyim. Bir tık programın gerisinde kalmış olabilirim ama hiç sıkıntı yok. Motivasyonumuzu kaybetmeden devam ediyoruz. Arada bir düşmeler olabilir, moral bozulmalar olabilir ama tekrardan ayağa kalkıyoruz ve devam ediyoruz. Önemli olan da bence zaten bu. Şu anda problemlerdeyiz. Ben ayrıyeten üç iki bir soruda bitirişinden de takip ediyorum. Yani Rehber Matematik'in böyle bir kampı da var e, problemler için. Çünkü ben bayağı hani bir sürü kampı incelediğimi söyleyebilirim problemler için ama en uygununun bana bu şekilde geldiğini hissettim. Çünkü zaten kırk dokuz günde T Y T matematiği rehber matematikle ilerletiyorum. Yani onun e, yapmış olduğu bir kamp. Problemleri de rehber matematikle ilerletirsem eğer ki daha fazla verim alabileceğimi düşündüm aslında. Ben rehber matematik ödevlendirme yaptıkça ben de yapıyorum ama hani e, ne rehber matematik aslında acele ediyor ne de ben acele ediyorum. Zaten fazla fazla ödevlendirme yapmıyor aslında. Hani daha böyle sakin bir şekilde ilerliyoruz ve her soru tipine değiniyoruz. Ve bunları yaparken de hani videoları izlerken falan da tabletime nasıl çalıştığımı da göstermek istedim. T Y T matematik kaçıncı günündesiniz, nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz bunları da aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ve ayrıca geçen gün attığım videoda e, bu kitabı nasıl okuduğunuzu sormuştum. üç yüz yirmi bir soruda bitirişimi yoksa üç iki bir soruda bitirişimi diye. Ve yorumlarda altı yedi kişi cevaplamıştı. Herkes üç iki bir soruda bitirişi olarak okuyormuş. O yüzden ben de artık o şekilde okuyorum. Aslında bugün yepyeni bir kampa daha başlıyorum. Şimdi bu sefer de hazır mısınız? Geliyor. kırk dokuz günde T Y T Türkçe'nin kampına başlayacağım. Bu kitabı zaten hafta çarşamba günü attığım videoda içindeki soruları çok beğendiğimi ve içinin dizaynını özellikle çok be- beğendiğimi söylemiştim. Ve kitapla da bugün uyumlu olmuşuz. Her türlü şu an çok uyumluyum gerçekten. Ve artık T Y T Türkçe kampına da başlamak istedim. Bunun için hani olağanüstü bir hedefim yok aslında. Hani işte yazın sonuna kadar bitireyim tarzı bir hedefim yok. T Y T Türkçeyi geliştirme odaklı ilerleyeceğim için e, bu kitapta ilerlemeyi düşündüm. Çünkü ben e, kırk dokuz günde matematikten, T Y T matematikten çok çok memnun kalmıştım. Bunu zaten hep paylaşıyorum ve içindeki sorular da yani güzel, anladınız mı? Bayağı güzel. Hani kitabın ilerleme şekli aslında beni motive ediyor. Çünkü gönder gelsinleri gönder gelsin direkt çözüyoruz. Sonra soru avcılarını çözüyorsun. Zaten soru avcılarına da biraz alışkınsın. En sonunda da Ö S Y M sorar sorularını çözüyorsun ve yani gerçekten ilerleyiş biçimi çok güzel. kırk dokuz günde T Y T Türkçenin de içini zaten inceledim ve size zaten videoda da söylemiştim. Hoşuma giden bir kitaptı. Ve bu arada Ve bu arada kırk dokuz güne T Y T Matematiğin on dokuzuncu gündeki kampını da, on dokuzuncu gündeki denemesini de yaptım ve size netlerimi de söylemek istiyorum aslında. Çünkü Instagram'dan eğer ki beni takip ediyorsanız zaten netlerimi biliyorsunuz. Çünkü Instagram'da her şeyi paylaşıyorum ama eğer ki buradan da sadece buradan takip edenler varsa buradan da söylemek istedim. on dokuzuncu günde deneme avcısı, bir de otuz ikinci günde deneme avcısı var. Onun için çok heyecanlıyım çünkü o problemlerden sonra olacak ve her geçen gün ona daha da yaklaşıyorum. Bu beni bir tık stres yapıyor ama yapacak bir şey yok. E, otuz soruda dört tane boşum, iki tane yanlışım var. Yanlışlarımı anladım. Boşları da anlamamıştım ama buradaki üst kısımdan kodu taratıp girebiliyorsunuz. Bu şekilde yapamadığım soruları da anlamış oldum ve aslında netim bana kötü gelmedi. Yani e, o yanlışları yapmasaydım çok çok daha mutlu olurdum. Çünkü yani boşların soru tarzını hiç anlamamıştım ama soru çözümlerini dinleyince gayet iyi bir şekilde anladım. Paragraf çözmekle başlayayım. Ondan sonra da matematik çalışacağım. En sonunda günün en son hani böyle kafamı artık dinlemek istediğim zaman da T Y T Türkçe'ye devam edeceğim. Hemen başlayalım.
You're looking around, and it seems that you're gone and lost in your mind, and you see your life is ending, you're crashing down, and you feeling so bad, lying in your bed, crying.
Evet, herkese selam tekrardan. Şimdi ben paragrafı çözdüm ve artık matematik çalışmaya geçiyorum. Günün en zorlayıcı kısımlarından ama yine de en eğlenceli kısımlarından biri. Ve matematik çalışmaya başlamadan önce sizlere tabletimde nasıl çalıştığımdan bahsetmek istiyorum. Kampta bir konu anlatım videosu oluyor, bir de soru avcısı videosu oluyor ve soru avcısı videosunu mesela açalım bir tane videoyu. Mesela bugün yüzde problemlerini izledikten sonra soru avcısını açıyorum ve bunun mesela direkt P D F'ini çıkartmak yerine artık buradan direkt tablette çözebiliyorum ve çok daha kolay oluyor. Çünkü biliyorsunuz soru avcısı videoları bayağı önemli. İlk başta konu anlatım videosunda iyi bir şekilde konuyu öğrendikten sonra soru avcısı videosunda hani daha fazla Ö S Y M tarzı sorulara yaklaşabiliyoruz. O yüzden de buradan direkt bu şekilde çözebiliyorum ve aslında bayağı iyi oluyor. Problemler kampında ilk başta rehber matematiğin videonun açıklamalar kısmına koyduğu P D F'ten ilerliyorum ve bu şekilde de hem onu ilk başta çözüyorum, soru tarzlarını daha iyi öğrenmiş oluyorum, hem de P D F'ler sayesinde, yani P D F'ler gerçekten hayat kurtarıcı. İsterseniz onları yazıcıdan çıkartabilirsiniz, isterseniz kırtasiyeden çıkartabilirsiniz, isterseniz bu şekilde tabletiniz varsa tabletinizin üzerine yazabilirsiniz. Harika bir kolaylık sağlıyor gerçekten ve problemlerde daha önce de ilerlediğim için e, problemler kampına direkt sadece özel olan problemler kampına geçtiğimde de P D F üzerinden direkt tık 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 soruları çözebiliyorum ve daha kolay oluyor gerçekten. Mesela daha önceki çözdüklerimni örnek olarak göstermem gerekirse bu yine problemler. Bu da problemler. Bu şekilde soruları çözüyorum ve Soruları çözerken aslında rehber matematik de bu şekilde çözdüğü için kendimi rehber matematik gibi düşünüp daha da zeki <laughs> olduğumu hissediyorum aslında. Tamam, ben şimdi ilk başta kampı izlemeye başlayayım. Kamptaki bazı soruları yine de bu T Y T defterime not alıyorum. Bu defter benim için çok çok önemli biliyorsunuz. Her soruyu not almıyorum gerçekten. Hani önemli olan soruları, mesela basit sorular var, atıyorum yüzde problemlerinde. Atıyorum diyor ki işte yirminin yüzde yirmisi mesela gibi. Hani bu tarz bir soruyu not almıyorum ama önemli sorular varsa bunları yazıyorum veya kendim çözmeye çalışıyorum ilk başta.
Olmayı olacak. Hiç topraklar bir an olsun aklından umarım geçmemiştir. Kaldığımız yerden.
Evet, bütün yapmam gereken her şeyi hallettim. Hem konu anlatımını dinledim, hem soru avcısını yaptım. Tabletten çözdüm zaten, gördünüz. Hem de kırk dokuz güne T Y T matematiğin bütün sorularını hallettim ve başım ağrıyor birazcık. Matematik beni fazlaca yoruyor çünkü ve yoruldum ya. <laughs> Gerçekten yoruldum. Şimdi biraz dinleneceğim. Bir bölüm dizi izlemeyi düşünüyorum çünkü gerçekten yoruldum. Hani gerçekten yoruldum. Matematik beni bir yerde çok zorluyor ama eminim ki bir gün bu kadar fazla çalışmamın karşılığını alacağım ki şu anda bile bunu biraz daha fark ediyorum. Çözdüğüm testlerdeki ilerlememde ya da denemelerdeki problemleri falan daha iyi çözmede falan mutlu hissediyorum. Çünkü artık daha iyiyim yani. Anlıyor musun? Problem çözebiliyorum bir noktada artık. O yüzden şimdi kendime bir şeyler hazırlamak istiyorum. Ondan sonra da bir bölüm dizi izleyeceğim ve problemlere devam edeceğiz. Belki tekrar bir mola veririz. Yani arada konuşurum. Ondan sonra da T Y T Türkçe'yi tamamlayıp bugünü Başarıyla tamamlayacağız. Evet, şimdi şu şekilde smoothie'mi yaptım. Gerçekten hem doyurucu çünkü içinde yulaf var, hem de tadı çok güzel çünkü içinde çilek var. Ve yanında da şimdi bir bölüm The Office izleyerek e, devam edeceğim ders çalışmama. Ama şu anda yani o kadar uzun süre matematik çalıştıktan sonra problemlere, yani yüzde problemlerinin üç iki bir kampına tekrardan başlamadan önce bir dinlenmem gerekiyor. O yüzden bunu içeceğim ve bir bölüm izleyeceğim buradan.
To touch the things, to feel my soul. Dealing with my fears, following my dreams, and to face it all. I'm standing here. I can feel the light. Well, it's morning now. The sun is shining out. I'm standing here.
Evet, şimdi problemleri de çözdüm şu şekilde. Şöyle çözdüm ve güzel geçti. Yani soru tarzları zaten hani ortalama bir şekilde benziyor. Hem de bu ilk ders olduğu için de kolay bir şekilde hallettim ve çözdüm. Şimdi ise yine biraz daha dinleneceğim ve ondan sonra da kırk dokuz günde T Y T Türkçeyi çözüp bundan sonra da videoyu bitireceğiz. Bence gayet güzel ve verimli bir gün oldu. kırk dokuz günde T Y T Türkçeyi bitirdikten sonra, yani ders çalışmamı bitirdikten sonra da kendi aktivitelerime zaman ayıracağım. Yani filmimi izleyeceğim, dizimi izleyeceğim. Ama şimdi biraz dinleneyim. Ondan sonra tekrardan kırk dokuz günde T Y T Türkçe çözerken tekrardan görüşürüz.
Till I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Ve bu şekilde kırk dokuz günde T Y T Türkçenin de ilk gününü de tamamlamış olduk. Bakalım bunu ne kadar sürede bitireceğim. Yani e, bugün çok çok yorulduğum için sadece tek bir günde bitirdim ama normalde hani iki üç gün e, çözmeyi düşünüyorum. Çünkü bir gün içerisinde on iki soru falan var ve e, T Y T için, yani T Y T Türkçe için aslında bir günde hani on iki soru çözmek bayağı basit. O yüzden ilerlemeyi düşünüyorum. Daha hızlı ilerleyebileceğimi düşünüyorum matematiğe göre. Ve bu şekilde yepyeni bir T Y T çalışma günlüğünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha çok T Y T çalışma günlüğünün gelmesini istiyorsanız eğer ki hem yorumlarda belirtebilirsiniz hem de videoyu beğenerek e, bunu desteklediğinizi belli etmiş olabilirsiniz. Ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalıma videolarımı da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok mutlu olurum. Umarım ki başka videolarda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.